Baktığımızda dilation'la erozyon arasındaki ilişkiler arkadaşlar. Bizim orijinal resmimiz bu şekilde olsun. Şu kısımda küçük bir pikselimiz, yani bir tane pikselimiz var arkadaşlar. Bu pikseli koyduğumuzda erozyon ne yapacak? Bu deliği genişletecek. Yani beyazlara doğru genişletmiş olacak. Yani dilation doldurmaydı, erozyon yok etme olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Erozyon yok ettiği zaman çevresindeki pikselleri de yok ediyor. Hatta şu pikseli de yok etmiş durumda. Şu pikseli de yok etmiş durumda. Şu pikseli de yok etmiş durumda erozyonla. Dikkat ederseniz şuralarda da küçültmeler oluşmuş durumda arkadaşlar. Yani hem içeriği beyazla genişletmiş, hem bunları yok etmiş, hem buradaki kenarları daha da içeriye doğru çekmiş arkadaşlar. Erozyonun yaptığı iş bu aslında. Sonrasında erozyonu dilation yapabiliriz. Erozyonu dilation yapabiliriz arkadaşlar. Dilation yaptığımızda ne oldu? Bakınız. Tekrar şu kısımlar genişledi. Şu kısımlar genişlemiş oldu. Görüldüğü üzere. O kısımlar genişledi ve daha dolgun bir hal aldı. Yani dilation'da biz ne yapıyoruz? Aslında dolduruyoruz. Burada da bu kısımları doldurarak bizim sadece tek piksele indirmiş oluyor bu kısmı arkadaşlar. Ancak burada dikkat edilmesi gereken nedir? Aslında şu şeklimiz bizim aynen buraya geldi. Biz neyi yok etmiş olduk? Bu çevresindeki noktaları yok etmiş olduk arkadaşlar. Bu çevresindeki noktaları yok etmiş olduk. Bir erozyon, bir de dilation yaparak. Tekrar dilation yaptığımızda arkadaşlar yine bu çevreler yine dolmaya başladı. Sınırındaki kısımları. Yani dilation siyah bölgeleri arttırıyor. Erozyon beyaz bölgeleri arttırıyor arkadaşlar. Dolayısıyla ne oldu? Bizim burada küçük bir pikselimiz de dolmuş oldu arkadaşlar. Yine dilation yaparak. Dilation'ı bir erozyona daha uğratırsak eski haline gelmiş oluyoruz. Görüldüğü üzere. Bu örneğimiz erozyonla Dilasyonu çok iyi örneklerle göstermekte arkadaşlar. Dolayısıyla bizim orijinal resmimizde bir şu piksel, bu piksel, bu piksel vardı. Onları yok ettik. Ortada beyaz bir noktası vardı. Onu da yok ettik. Dolayısıyla biz neyi çıkartmış olduk? Tamamıyla bu cismin silüetini çıkartmış olduk. Aynısının silüetini çıkartmış olduk arkadaşlar. Dilation'la erozyon arasında da şöyle bir bağ vardır. A ile B erozyonunun değili, A'nın değili dilasyon, B şapka olarak ifade edilmekteydi arkadaşlar. A şapkada bildiğiniz gibi reflection olarak biz söylemiştik. Reflection olarak ifade edildiğini. Tam tersi A'nın B ile dilation'a girmesinin değili de A'nın değili erozyon, B refleksiyonu olarak ifade ediyoruz arkadaşlar. Bir sonraki slaytımıza baktığımızda artık burada bir MATLAB örneği verebiliriz. Tabi her görüntü işleme dersinde verilen pirinç taneleri arkadaşlar. Pirinç tanelerini imread'le okuttuk. Rice dedik arkadaşlar. Dolayısıyla bunu 110'dan büyük olan kısımları aldık. Yani ne demek bu? Siyah beyaz hale getirdik aslında arkadaşlar bunu. Imread olarak okuttuktan sonra 110'un üstündekileri R'ye attık. Dolayısıyla böyle bir şeklimiz oldu. Bunu birler matrisi, 3'e 3'lük birler matrisi ile 3'e 3'lük birler matrisi ile ne yapacağız? Erozyona uğratacağız arkadaşlar. Erozyona uğratmak neydi? Aslında bunun sadece şeyini dış bölgesini içe doğru almak. Aslında şu bölgeyi biraz daha küçültmek diye söyleyebiliriz. 3'e 3 bir matrisle beraber RSQ yaptığımızda. Sonrasında arkadaşlar ne yapacağız? Bizim R görüntümüzle RE'nin değilini çıkartacağız. AND yapacağız. Pardon. RE'nin değilini AND kapısına tabi tutacağız. AND kapısına tabi tuttuktan sonra ise bizim şuradaki resmimiz ortaya çıkacaktır. Bu ne oluyor? Biz pirinç tanesini aldık. Pirinç tanesini küçülttük. Yani eski boyut neydi? Eski boyutu maviyle çizelim dışına. Eski boyut şu şekildeydi. Şu işlemden sonra, imroad'dan sonra şu kırmızı olan kısım, kaldı arkadaşlar. Ne yaptık? Bunun değilini R ile andledik. Andledikten sonra bize şu dışındaki kalan, tarayalım orayı. Şu dışında kalan taralı bölge görünmüş oldu arkadaşlar. Dolayısıyla şu bahsettiğimiz çizgiler aslında burada taradığımız bölge olarak karşımıza çıkmaktadır. Yine baktığımızda arkadaşlar biz bu hale getirdik. Bu hale getirdikten sonra biz bunu daha da dolgun çizgi yapmak istiyoruz. Daha da dolgun çizgi yapmak için ne yapmak gerekiyor? Şöyle bir bakalım. Yine birler matrisinden bahsetmişiz. Yine kırmızı kalemimizi alalım biz arkadaşlar. Yine birler matrisi, 3'e 3'lük bir birler matrisi tanımladık. Ve bunu ikisini delete yaptık. Bizim resmimiz şu ilk etapta R'miz bu arkadaşlar. Ne yaptık? RD ile R'nin değilini AND kapısına tabi tuttuk. RD ile de RE'nin değilini yine AND kapısına tabi tuttuk. Dolayısıyla R external şu oldu. R external'ımız bu. R external'ımız bu oldu. R gradımız da bu oldu arkadaşlar. R grad diyebiliriz buna. Küçük bir uygulamamız var.